وآتوا الزكاة وأقرضوا الله قرضا حسنا وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله. Sadakallahu azim. Ey müminler! Allah ve Resulüne iman edenler! Namazı kılın ve ardından zekatı tas tamam layıkıyla verin ve Allah'a وَمَا تُقَدِّمُوا لِأَنْفُسِكُمْ مِنْ خَيْرٍ تَجِدُوهُ عِنْدَ اللّٰهِ. Güzel bir borç verin. Güzel bir borç Allah'a. Kul Allah'a nasıl güzel bir borç verebilir? Kendiniz için, önden gönderdikleriniz için bir iyilik yapın. Zira min hayrin teciduhu indallah. Siz bu dünyada ne kadar güzel iyilikler yaparsanız, ruzi mahşere vardığınızda diyor Yüce Mevlamız, bunların her birini Mevlanızın yanında karşınızda bulacaksınız. Huve hayran ve a'zam ecra. Onun azametini, büyüklüğünü, ecrini, mükafatını da ancak Rabbiniz tayin ve takdis eder. Allah-u Teala'ya nasıl borç verebiliriz? Sırf Allah-u Teala'nın rızası gözetilerek yapılan zekatlar, sadakalar, hüsnü zanlar, tevessüller, Allah'ın rızası gözetilerek yapılan bütün işler. Düşünsene, kazanıyorsun, çabalıyorsun, terini akıtıyorsun, diyorsun ki Rabbim benden razı olsun, hiç tanımadığın, hiç bilmediğin yerlere, bazen ülke dışına, bazen ülke içine, akrabalardan da başlayarak insanlara bir lokma ekmek, bir yudum su, demagoji değil. Efendimiz ne buyuruyor? Hiç yapamıyorsanız diyor, hiçbir şey yapamıyorsanız, ashab durumumuz yok deyince bir tane hurma veya bir yudum su ile iftar açtırın diyor. İşte insan Allah-u Teala'nın rızası için bunları yaptığında 10 liralık bir fitre ile bir müminin gönlünü serinlettiği zaman işte diyor Rabbimiz, o zaman sen diyor bana borç vermiş oldun. Ben de bu borcu aldım. Sen bunu benim rızam için yaptıysan ruzi mahşere vardığın zaman sen onun hesabını ölçemeyeceğin şekilde bir büyüklükle karşına gelecek. Muhterem mümin.